Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fenci Ali Baba. Arkadaşlar sizle beraber Newton yayınlarından çıkan All Star 10'lu denemeyi çözeceğiz. Yeni çıktı arkadaşlar. Deneme 2 ile beraberiz bugün. Deneme 2'den sonra elimizden geldiğince diğer denemeleri çözmeye çalışacağız. Başlayalım arkadaşlar. Aşağıda bir DNA molekülünün yapbozlarla modellenmiş bir zinciri verilmiştir. Sarı yapbozlar fosfat molekülünü, mor yapbozlar deoksiriboz şekerini, diğer renkler ise azotlu organik bazları temsil etmektedir. Yani bir zincir vermiş, karşı zinciri bulacağız arkadaşlar biz. Şimdi burada önemli olan şu, zincirin birinde adenin sayısı kaç tane ise karşısındaki timin sayısına bakacağız arkadaşlar. Değil mi? Timin sayısına göre de adenin sayısına bakacağız. Yine aynı şekilde fosfat ve şeker sayıları eşit olacak. Yani fosfat burada 6 tane ise şeker sayısı da 6 tane ise karşı zincirde de aynı sayıda olması gerekiyor. Dolayısıyla baktığım zaman arkadaşlar burada 6, 6, 6 hep 6'lar eşit. Yani fosfat ve şeker sayıları bütün seçeneklerde eşit. O zaman ben nereden gidiyorum? Adenin karşısında timin olması lazım arkadaşlar. Timin karşısında adenin olması gerekir. O zaman bana şu renkten iki tane lazım. Çünkü iki tane timin lazım arkadaşlar. Bakın şu seçenekte var. Kırmızı renkten bir tane lazım. Neden bir tane lazım? Çünkü adenin karşısında bir tane kırmızı gelmesi lazım arkadaşlar. Bir tane adenin lazım. Sitozin karşısında bir tane yeşil lazım arkadaşlar. Guanin karşısında iki tane sitozin lazım. Bu seçeneklerin hepsine baktığım zaman bana uyan seçenek Denizli. Bakın arkadaşlar burada sitozin, guanin bundan iki tane lazım diyor. Doğru. Şu beyazdan da iki tane lazım arkadaşlar. Neden? Çünkü timin karşısına gelecek. Yeşilden yani sitozin karşısına gelecek yeşilden bir tane lazım. Evet. Kırmızıdan da bir tane lazım. Neden? Adenin karşısına bir tane gelecek. O zaman cevabı Deniz dedim. Ve devam ediyorum arkadaşlar. Bir başka soru. Kalıtım çaprazlama sorusu. Aşağıda tabloda tavuklara ait bazı özelliklerin oluşması ilgili bilgiler verilmiş. Paçasız, paçalı tavuklar var. Genotiplerini vermiş. Kumkulsuz, kumkullu diye arkadaşlar. Hangisinin baskın, hangisinin çekinik olduğu belli. Buna göre hangi olasılığı gösteren durumun gerçekleşme ihtimali yoktur? Yani hangisi gerçekleşmez diyor şimdi seçeneklerdeki. Paçalıyla paçasız çaprazladığım zaman paçasız olabilir mi? Olabilir. Mesela paçasızla paçasız çaprazlarsam paçalı olabilir mi? Bir kere paçasız arkadaşlar baskın özellik değil mi? Eğer heterozigot durumdaysa paçalı olma ihtimali çıkabilir yavrularda. Yine kumkullu kumkulsuzu çaprazlarsam kumkullu olabilir mi? Kumkullu olmak çekinik arkadaşlar. Ama bakın burada kumkulsuz var. Bunu çaprazlarsam kumkullu çıkabilir ama bakın Bursa seçeneğine bakın burada. Kumkullu kumkullu. Yani kumkullu özellik nedir arkadaşlar? Çekinik özelliktir. Aynı karaktere ait bir özellik çekinikse ve ikisini çaprazlarsam kumkulsuz yani baskın özelliğe ait bir karakterin oluşma ihtimali olamaz arkadaşlar. Yani küçük a küçük a ile küçük a küçük a'yı çaprazlarsam büyük A küçük a veya büyük A büyük olma ihtimali yok. Çünkü bu baskın özellik kendini ancak tek başına olduğu zaman gösteren çekinik özelliği çaprazlarsam baskın özellik ortaya çıkmaz. Değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla bu soruya cevap Bursa dedik ve devam ediyoruz.
Bir başka soru, üçüncü soruyla devam edelim. Yüksek basınç, alçak basınç sorusu. Burada rüzgarın yönünü vermiş. X şehri, Y şehri, Z şehri demiş. Arkadaşlar rüzgar tulumu hakkında bilgi vermiş, görüyorsunuz burada. Rüzgar tulumunun rüzgarın yönünü gösterdiğinden bahsetmiş. Burada rüzgar şu yönde. Burada rüzgar bu yönde. Şimdi rüzgar nereden nereye eser arkadaşlar? Yüksek basınçtan alçak basınca eser değil mi? O zaman şuralar yüksek basınç, buralar alçak basınç. Dolayısıyla burada X, Y, Z şehirlerinin birbirine göre rüzgar durumları verilmiştir. Buna göre hangisi kesinlikle doğrudur? X şehrinin sıcaklığı Z şehrinin sıcaklığından yüksektir. Şimdi X yüksek basınç. Yüksek basınçta sıcaklık yüksek olmadı arkadaşlar. Bu gitti. X şehri alçak basınç alanı iken Y şehri yüksek basınç alanıdır. Bu kesinlikle doğru mudur arkadaşlar? Bakalım. X şehri alçak basınç alanı demiş. Biz X şehrine yüksek basınç alanı dedik. Bu da gitti. Z şehrinde alçaltıcı hava hareketleri gözlemlenirken Y şehrinde yükseltici hava hareketleri gözlemlenir. Bununla alakalı şunu söyleyelim arkadaşlar. Ben bununla ilgili konu anlatımı da yapmıştım daha önce basınçla alakalı. Yüksek basınç alanlarında alçaltıcı hava hareketleri, alçak hava basıncı alanlarında yükseltici hava hareketleri gözükür. O yüzden Z ifadesi, üçüncü ifade doğru. Cevap da o zaman arkadaşlar hangisi kesinlikle doğrudur dedik. Cevap Bursa. Üçüncü soruda bu şekilde çözmüş olduk. Sonucunda oluşan fenotip ve genotip oranları gösteren grafik verilmiştir. Buna göre hangileri doğrudur? Arkadaşlar bakın çaprazlama yapmış ve oranları göstermiş. Ben aslında burada hangi ifade, hangi genotiplerin çaprazlandığını önce yazayım. Eğer %75'e %25'lik bir oran varsa büyük A küçük A ile, değil mi arkadaşlar? Büyük A küçük A çaprazlanmış olabilir burada ancak. Burada ise arkadaşlar %50'ye %50 bir oran oluşmuşsa tabi bu fenotip oranı. Fenotip oranı bu genotip oranı. Buna çok, çok dikkat edelim arkadaşlar. Burada da bence büyük A küçük A ile küçük A küçük A çaprazlanmış olabilir. Değil mi? Şimdi burada çaprazlamadan daha çok bana burada soruda ifadelerde şeyi soruyor. Oluşan bireylerin genotiplerini soruyor. Birinci grafikteki homozigot baskın ile ikinci grafikteki heterozigot baskın gen sayıları aynıdır. Şimdi birinci grafikte kaç tane homozigot var? Oluşanları yazalım arkadaşlar. Bakın %75 genotip oranı, fenotip oranı böyle ise yani büyük A, küçük A, büyük A, büyük A, yine büyük A, küçük A, küçük A, küçük A oluşmuşsa arkadaşlar bu şeyi yakalarım değil mi? Genotip oranı, fenotip oranını yakalarım. Bakın %75'e %25 oldu. Burada da oluşanları yazıyorum. Bakın çaprazlamalar değil oluşanları yazıyorum. Büyük A, küçük A, büyük A, küçük A, küçük A, küçük A, küçük A, küçük A. Burada genotip oranını yani %50'ye %50 yakaladım mı genotip oranını? Evet yakaladım. O zaman birinci grafikteki homozigot baskın gen bir tane. İkinci grafikteki heterozigot gen sayısı aynı mı? Aynı sayıda mıdır? Hayır arkadaşlar. Heterozigot gen sayısı burada iki tane, burada bu bir tane. O zaman bir gitti. İki grafikteki toplam homozigot sayısı 3 adettir diyor. Homozigot 1, bir tane burada var. İki tane de burada var. 3 adet doğru olabilir. Doğru diyoruz. İki grafikteki toplam homozigot baskın gen sayısı 5'tir. Homozigot 1, 2, 3 tane, 5 değil arkadaşlar. Bu da yanlış. O zaman ne derim? Adana derim. Yalnız 2 derim bu soruya. İkinci soruya bakalım arkadaşlar. Okulun çay ocağında çalışan Handan Hanım bardakları sıcak suyla çalkalar ve kuruması için ters çevirip tepsi içine bırakır. Bir müddet sonra boş bardakları almaya çalıştığında tüm bardakların içine bir miktar su dolduğunu gözlemler. Görüyorsunuz görselde. Buna göre hangi örneklerin gerçekleşme nedeni bununla benzerlik gösterir demiş. Tamam mı arkadaşlar? Benzerdir. Torricelli'nin açık hava basıncını ispatladığı deneyde cam boru içerisinde civa seviyesinin 76 cm sabit kalması, yani civanın cam boruda yükselmesiyle bunun yükselmesi birebir aynıdır. Ben bunu kabul ederim arkadaşlar. Vakum torbanın içindeki hava alındığında torbanın içindeki malzemenin hacminin küçülmesi, bunu da kabul edeceğim ama nasıl kabul ettiğimi size ifade edeyim. Şöyle arkadaşlar. Şimdi buradaki sıcak bardakların içindeki hava sıcak havanın etkisiyle çıkıyor. Yani hava azalıyor, vakumlanmış oluyor. Vakumlanmada da havayı çektiğin zaman büzüştüğü için, burada da hava gittiği için, oradaki hava sıkıştığı için ben bunu da kabul ederim arkadaşlar bu durumda. Anladınız mı? Yani burada bir çelişki olabilir ama bak bunu ifade edelim. Buradaki bardakların sıcak olması önemli. Sıcak olduğu için içindeki havanın vakumlanması, gitmesiyle alakalı bu durum. İçine hava bulunan ağzı kapalı pet şişenin sıkıştırılması sonucu kapağın yüksek basınçta fırlaması, bu tamamen bizim yaptığımız bir şey. Sıkıyoruz, fırlıyor. O zaman bunun alakası yok. Cevap 1 ve 2 derim. 7. soruyu buradayken çözelim arkadaşlar. 6'ya geçmeden önce 7'yi çözelim, sonra 6'yı çözelim. Bilgi: taşıyıcı birey hastalık genini vücudunda taşıyan fakat etkisini hissetmeyen kişidir. Yani taşıyıcı kendisi sağlıklı gözüküyor fakat hastalığı taşıyor. Bir genetik haritası verilmiş. Şu yarısı şey olanlar taşıyıcı arkadaşlar. Tamamı beyaz olanlar hasta. Şunlar taşıyıcı, şu sağlıklı, tamamen sağlıklı birey. Sadece yukarıdaki şemaya bakarak hangi yorum yapılabilir? Bu soruda diğer seçeneklerden daha çok Ceyhan'a bakın. Aynı hastalığı taşıyan bireyler çaprazlandığında hasta birey oluşma ihtimali vardır. Aynı hastalığı taşıyan bireyler çaprazlandığında, ki bakın burada öyle bir durum var, hasta birey olma ihtimali var mıdır? Evet vardır. Bakın bunlar taşıyıcı, hasta birey olma ihtimali var. Bu doğru. Diğer seçeneklerde kafamıza takılan olabilir mi? Aynı hastalık genine sahip bireylerde oluşan çaprazlamalar sonucunda sağlıklı birey meydana gelmez. Sağlıklı birey meydana gelmiş arkadaşlar. Sağlıklı ve taşıyıcı bireyler çaprazlandığında hasta birey oluşmaz. Yani bir bununla sağlıklıyla taşıyıcıyı çaprazlarsam hasta birey oluşmaz ifadesi doğru olabilir ama ben bunu buradan yorumlayamam. Yani burada bunu vermemiş ki bu şemaya göre Ceyhan'ı çıkarırım ama eğer verseydi bunu da yorumlayabilirdim. Kalıtsal hastalıkların hepsi çekinik genlerle başka bireylere aktarılır. Kalıtsal hastalıkların hepsinin çekinik genlerle başka bireylere aktarılabileceği olabilir ama yine burada öyle bir bilgi vermediği için ben burada cevaba Ceyhan dedim.
Altıncı soruya bakıyoruz. Aşağıda verilen grafik dünyanın herhangi bir yerinde bir ülkenin yıl boyunca belirli tarihlerde ortalama sıcaklık değerini göstermektedir. Sıcaklık 21 Mart, 21 Haziran, 23 Eylül, 21 Aralık. Bu ülkeyle ilgili olarak bu ülke kuzey yarımkürede yer almaktadır. Şimdi arkadaşlar sıcaklık değerleri ne zaman yüksek? 21 Aralık tarihinde yüksek bakın. 21 Haziran'da düşük. Kuzey yarımkürede olan bir ülke, yani bizim ülkemiz Türkiye'miz 21 Aralık'ta böyle sıcaklık değerleri yüksek mi? Hayır, tam tersi. O zaman kuzey yarımküre olamaz. Bu ülkede yılda iki tarihte gece gündüz eşitliği yaşanır. Kendi ülkemizi düşünelim. Biz bunun tam tersini yaşıyoruz. Yani 21 Haziran'da çok sıcak, 21 Aralık'ta soğuk. Yılda iki defa gece gündüz eşitliği yani ekinoks yaşanıyor mu? Yaşanıyor. Bunun tam tersi güney yarımkürede olan bir ülkede de bu yaşanabilir. Doğru. Bu ülkede 21 Aralık tarihinde gün dönümü yaşanır. Gün dönümü arkadaşlar, yani gündüzler uzarken geceler kısalırken bir anda geceler uzamaya gündüzler kısalmaya başlıyor. 21 Aralık tarihi burada sıcaklığın en yüksek olduğu için en uzun gündüzdür arkadaşlar. Ve bu tarihten sonra gündüzler kısalmaya, geceler uzamaya başlar. O zaman bu ifade doğrudur. Bu soruya ben cevap Ceyhan derim. Yani 2 ve 3 derim. Bu şekilde ifade etmiş olalım. 8. soruya bakalım yeri gelmişken. Aşağıdaki şekilde verilen 1, 2, 3 numaralı yerler sırasıyla Yengeç dönencesi, Ekvador ve Oğlak dönencesidir. Evet arkadaşlar bakıyoruz. Buna göre 1, 2, 3 şurayı diyoruz arkadaşlar. 21 Haziran tarihinde güneş ışınlarının gelişiyle ilgili 2 numaralı bölmeye 90 derece açıyla gelir. 2 numaraya 90 derece mi gelir arkadaşlar bu tarihte? Bakın dünyanın duruşuna göre sanki burada yengeç dönencesine dik geliyor. Bu 2 numara Ekvador. O zaman 1 gitti. En uzun gece 3 numaralı bölümde, en kısa gece 1 numaralı bölümde gerçekleşir. Bakıyorum arkadaşlar en uzun gece yani bakın burada kış var. En uzun gece 3'te gerçekleşir. Evet. En kısa gece 1'de gerçekleşir. En kısa gece de 1'de gerçekleşir. Çünkü burada en uzun gündüz var. Neden? Çünkü güneş ışınları şu an 1'e dik geliyor. Bu ifade doğru. Aynı saatte eşit büyüklükte bir cismin gölge boyları ölçülürse gölge boyları arasındaki ilişki 1, 2, 1 büyük 2 büyük 3'tür. Şimdi ben gölge boyunu ölçtüğüm zaman gölge boyu dik gelen yerde yani 1'de küçük olması lazım arkadaşlar. Bu 1'dekinin büyük olduğunu söylüyor ki bu yanlış. Yani tam tersi olması lazım. 3 büyük 2 büyük 1 olması lazımdı. Gölge boyu burada en uzun 3'tedir. Çünkü buraya güneş ışınları eğik geliyor arkadaşlar. O yüzden biz yalnız 2'ye doğru dedik. 1'e yanlış demiştik değil mi arkadaşlar? 2'ye 90 derece gelmez. O zaman cevap Bursa dedik 8. soruda. 9. soruya bakalım. Balon joje, cam borular ve mantar tipi aşağıdaki deney düzenekleri hazırlanıyor. Balon jojeler ters çevrilip su akışı sağlandığında oluşan durumlarla ilgili verilen ifadelerin hangisi doğru olur? Bakalım. Birinci düzenekteki su ikinci düzenekteki sudan daha kısa sürede boşalır. Arkadaşlar bakın şuradaki boruların seviyesine dikkat ederseniz ters çevirdiğim zaman şu daha alçakta kalacak. Yani derinlik daha fazla olacak. Buradaki derinlik daha az olacak. Buradaki basınç daha fazla olacak. Dolayısıyla birinci düzenekteki basınç daha fazla olacağı için daha kısa sürede boşalır. Buna doğru derim. Her iki düzenekte pipetlerin ucuna sıvıların uyguladığı basınçlar eşittir. Arkadaşlar ben az önce dedim ki buradaki basınç daha büyüktür dedim. O zaman bu ifade yanlıştır. Deneyin bağımsız değişkeni derinlik, bağımlı değişkeni basınçtır.
Derinlik farklı olduğu için, basınç farklı olduğu için arkadaşlar burada bağımsız değişken, yani benim değiştirdiğim şey derinlik oluyor. Bağımlı değişken işin sonucu da basınç oluyor. Dolayısıyla bu ifadeye doğru derim. Cevaba da Ceyhan derim bu soruda ben. 1 ve 3. Burada bir bilgi vermiş. Yağış şekilleri hakkında bilgi vermiş. Yeryüzündeki suyun döngüsüyle alakalı arkadaşlar. Yağışların oluşma şekliyle alakalı bilgi vermiş ve yağışların görselini vermiş. Yağmur, kar, dolu, çiğ ve kırağı. Yukarıdaki çeşitli yağış şekilleri verilmiştir. Bunların arasında yağmur ve çiğ ile ilgili hangileri ortaktır? Ortak. Yağmur ve çiğ. Atmosferdeki su buharının yoğuşmasıyla oluşur. Şimdi arkadaşlar atmosferdeki su buharı demiş. Yağmur yükseklerde atmosferdeki su buharının yoğuşmasıyla oluşur. Doğru. Ama çiğ atmosferde yükseklerde mi olur? Hayır. Çiğ yeryüzüne inmiş, zemine inmiş değil mi arkadaşlar? Yere temas ettiği andaki yoğuşmayla gerçekleşir. O zaman ben burada çelişki yaşadım. Buna ortak diyemem. Yeryüzünde görülme şekli sıvıdır. İkisi de gaz halden sıvı hale geçiştir. Dolayısıyla ikisinin de görülme şekli sıvıdır. Buna doğru diyebilirim arkadaşlar. Meydana geldiği yer sisle aynıdır. Birisi yükseklerde, birisi alçaklarda gerçekleşir. Yani çiğ sisle aynı olabilir. Daha alçaklarda ama yağmur için sisle aynı diyemeyiz. O zaman buna çarpı attım. Bu soruda cevabımız ne oluyor arkadaşlar? Yalnız 2 diyebiliriz. İlk 10 soruyu çözdük arkadaşlar. Deneme 2'nin ilk 10 sorusunu çözdük. Newton Yayınları 1. dönem denemeler arkadaşlar. 10 deneme çıktı. Soruları beraber çözüyoruz. Size tavsiye ediyorum almanızı. Alıp da çözerseniz ve çözemediğiniz videoları da bu şekilde izlerseniz çok faydalı olacağına inanıyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoyu paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşürüz.